Bugün günlerden
Pazar.
Pazar abi.
pazarda hangi ayın pazarı?
Şubat ayı.
Şubat'ın <laughs>
yirmi biri galiba.
yirmi bir mi? yirmi bir galiba herhalde. Ee, beraber arkadaşlarla geldik. Burak'ı tanıyorsunuz. Bülent abi zaten tanıyorsunuz. Ağ attık e, İstanbul Boğazı'nda dün gece e, sabaha kadar durdu. Şimdi çektik. Kardeşim tıraş bıçağı mı o?
Evet.
Bu tıraş bıçağı bence kimin biliyor musun? Benim tekneden çıkan tıraş bıçakları vardı ya.
Kimin kardeşi?
<laughs> O adam. Tıraş.
Denizlerimiz çok pis kardeşim.
Çok mu pis abi?
Hele geçen günkü ah şurada duruyor ağlar. Şu yana koyduk işte, çalı çöp pislik orada duruyor.
Of.
iki üç tane ağımız paket pert oldu yani.
Vallahi. İyi ama şey martı falan çok dadanmıyor size, buraya geliyor mu?
Yok ya bak sandalye koydum teknenin tepesine. Sepetin oraya.
Ha, rahatsız olsunlar.
İ- İp çektim onların kenarlarına ince ip.
Ha, hiç temas edemiyorlar.
Konmuyorlar ama. Konmuyorlar onlar.
Bakalım kanka. Gayet güzel kanka. Evet. Oo, güzel şey geldi, tekir geldi.
Evet.
Kafa.
Dün bunların babasının babası vardı.
Hadi ya. <laughs> Tekire bakın arkadaşlar. Bunlar İstanbul Boğazı'nın tekirleri değil mi kardeşim?
Evet.
Evet.
Evet, bunlar şimdi on beş gün sonra yirmi gün sonra tekrardan Karadeniz'e başlayacak göç etmeye.
Ha, yukarı doğru gitmeye başlıyor ya.
Tabii Mart'ın yirmisinden sonra abi başlar yavaş yavaş havalar ısındı mı doğru Karadeniz'e yol almaya.
Sen kaç yaşından beri şimdi bu boğazda balık şey yapıyorsun? Balık değil de kanka yani kaptanlık yapıyorsun. Şimdi sen normalde bir asıl işin ee, turizm.
Arkadaşım şöyle diyeyim sana. E, gerçeği babam ve dede mesleği diyelim sana.
Baba mesleği.
Tabii dede dede mesleği.
E, bu tekneler gerçeği ana mesleğimiz balıkçılık yani. Asıl bundan gelmeyiz.
Ha öyle mi?
E, kaç yaşındaydın? Tabii doksan dokuz yılında. doksan dokuz yılında balıkçılıktan böyle gezi sektörüne atladı babam.
Ha.
Ufaktan başladı. Tabii ben de heves olduğu için okulu mecbur bırakmak zorunda kaldım. Allah'ımıza şükürler olsun işte. Böyle gezi teknesi var.
Aha.
Balıkçı teknesi var. Pandemiden dolayı gördüğünüz gibi tekneler bağlı.
Bağlı yatıyor.
Ama bereket versin.
Martılar saldırmış.
Aslımızı unutmadık. Yine balıkçılığa devam.
Kardeşim.
Yine balıktan geçiniyoruz.
Evet.
Ondan sonra
Arkadan da müzik geliyor. <laughs> Şimdi bir...
evet.
<laughs> Yani yirmi bir senedir burada şey kullanıyorsun.
Kader arıyor.
Taşıt kullanıyorsun Boğaz'da o zaman.
Yani yirmi bir sene derken e, kaç? İlkokul kaça gidiyordum? Orta bire giderken işte tekne kullanmaya başladım.
Bu şimdi dil balığı mı?
Bu değil bu arada kardeşim.
Sana bir şey söyleyeyim. Bu dil balığını adada elimle yakalıyorum.
Abi orada oranın suları temiz abi. Gelir kıyıya ya.
Sana şimdi fotoğrafını göstermiş miydim onun size?
Kaçıyor.
Şey, elimle yakalıyorum abi balığı. Ama şey yani hani duruyor şeyde, kıyıda. Bunu elle yakalıyorsun abi. Bir de elle kalkan yakaladım abi.
Kaçıyor.
Onun fotoğrafını gösterdim size.
Tek kaçmıyor o zaman.
Yok.
Şu kadar bir şey abi. Elimle kalkan yakaladım. Ve nasıl biliyor musun abi? Şey yani görüyorsun onu kumun üstünde. Bir elimle şey yaptım abi. O kıyıya kadar gitti. Bu kalkan çok cambaz. Çok hızlı gidiyor. En son nasıl yakaladım biliyor musun? Adamın biri vardı plajda. Harunlar falan. Gelin dedim. Geldiler. Dedim ki bak ben birazdan şimdi böyle suya, suyla tam böyle kumun başladığı yer. Orada duruyor. Bak ben birazdan buraya böyle çamur gibi bir şey atacağım, kazıyıp burayı. Kalkanı tutun. Bir attım abi. Kuma anca öyle yakalayabildim. Aldık, sevdik, oynadık falan, aldık, saldık denize zaten. Çok. Bir de mırmır. Mırmır, mırmır da elle hacı.
Geçen gün vardı ya.
Elle yakalıyorum.
Evet.
Ama mırmırın şeyi var, taktiği var hacı. Ee, mırmırda şey yapacaksın. Ee, pusu kuracaksın abi.
Ha.
Yani şey, eline midye alıyorsun abi. Açıyorsun midyeyi, midyeyi didikliyor. Didiklerken hop elinde kaldırıyorsun abi mırmırı. Şöyle şöyle mırmırları elle de yakalıyorsun.
Arkadaşım dün akşam dün akşam bir yaprağa geçtik. Böyle bir şey olmaz. Yani bütün ağaçların, o ormanın bütün şey yaprakları denizdeydi.
Abi niye öyle? Yani buna insanla atılmıyor herhalde. Ama rüzgar falan herhalde.
Yok, rüzgarla alakalı bir şey. Yani ağaçlar sahile yakın oluyor ya.
Ha. Bugün yaprak kaynıyor her yer. O yapraklar da hep dert.
Bu gene iyi hali. Sen dün akşam görecektin var ya. Acırdın bize ya.
Aa bir yandan da iyi herhalde. Ne bileyim, yaprak şimdi sonuçta iniyor ya aşağıya. Kum, deniz onun hani böyle bakteriler, şunlar, planktonlar belki yer mi bilmiyorum ama bu yaprakları didikleyen, çürüten şeyler vardır.
Ya illa var yani.
Vardır aslında. Biraz denize de bereket veriyor. Bak yine geldi araba alarmı. Bak sevinçler. Çık.
Bunu da çek abi. Bak görüyorsun, zarar vermeden çıkartıyoruz.
Oo. Evet.
Tekrar doğaya salıyoruz.
Yaşıyor bu ha.
Yüzecek. Yengeçlere bak.
O yüzüyor abi. Yaşıyor yengeçler. Bak bak bak.
Ha, aşağıda değil mi?
<laughs> Bu ne abi? Kavga ediyor bunlar.
Bu ada bayağı büyükmüş ya.
Karabatak değil mi bunlar ya?
Karabatağın bir değişik cinsi ya.
Karabatak'ta beyazlık ol, ol, var mıydı? Olmaz normalde ama.
Ya bunlar herhalde benim tahminim karabatak oluyor.
Ha.
Ya da bunlar değişik türü mü? Anlamadım ki onları.
Bunlara şey geliyorlar mı insan yanınıza sizin?
Yok.
Ha, yabaniler. Bu karabatak zaten bildim bileli öyle bir kuştur yani. Şey değil hani böyle hiç iş olmaz kimseyle yani. Hani
Aha, hep kaçak.
Abi eğer var eğer var ya ondan zıtlaş abi.
hep kaçak, yanaşmaz, dalar gider. Karabatakla mı?
Karabatak'tan zıtlaş. Ağ çekerken seni bırakmıyor abi.
Öyle mi?
Ağ çekerken seni bırakmıyor.
Karga gibi.
Karga gibi abi geliyor, dalıyor, gözünün önünde alıyor balıkları.
Şey A'dan.
Ağdan alıyor, kahrediyorsun.
<laughs> Hadi ya.
Ayıklıyor, bildiğin ayıklıyor ya. Bak, böyle tık çek tık çek.
Vallahi bildiğin ayıklıyor, yiyor.
Değil mi? Hazır malasılı orada abi.
Ya küfür etse daha iyi biliyor musun? Ya,
<laughs> Bayılıyorum bu sohbet muhabbet. Güzel oluyor ya.
ya bugün...
Şimdi çamur varmış Marmara Denizi'nde.
Aha.
Bu çamura da ben baktım, araştırdım. Baksana abi.
Evet.
Bıyıklı mıyıklı. Çok güzel balık.
Çok güzel.
Ee, burada da var mı çamur?
Burada da var yani. Oluyor.
Bu normalde planktonların böyle şey topağını düşünün, öyle bir şey bu. Yani deniz, aslında planktonlar çok önemli deniz yaşamı için. Neden önemli? Bunlar dünya için de önemli. Oksijen üretiyorlar abi. Ee, hani böyle ağaçlardan fazla ürettik, üretiyorlar sanırım. Daha fazla oksijen ama işte hava sıcaklığı arttıkça, deniz sıcaklığı arttıkça bu üreme fırsatı buluyor kendine. Bunun fazlası da iyi değil tabii. Bunlar böyle kümeleşme oluşturuyor. Aslında iyi değil değil, şöyle iyiymiş. Mesela bu kümelerin altına balıklar saklanıyormuş. Balıklar onları yiyormuş. Balıklar için aslında böyle bir...
İşte bizim için iyi değil.
Ha iyi değil ama aslında normal bir şey de değil. Yani aslında orada şöyle bir durum var. Onu seven balığın da popülasyonunu arttırıp başka e, zincirdeki diğer balıkların da canını sıkabilir bu durum ama geçen attı bana şey, gruba attı. Sen var mıydın grupta? Yo, o gruba attı galiba ya. Çamur abi. Bildiğin şey yani, su tutuyor böyle sanki toprak, çamur.
Balçık leş.
Bal, balçık iğrenç bir şey. Adı da ne biliyor musun? Hatta buna Türkiye'de bir isim söylüyorlar. Kaykay şey, balıkçıların söylediği.
Ha.
Kaykay da deniyormuş da şeyi söyleyeyim. Mesela bu ağ çok da pislik çıkmadı yani şey.
Yok.
Deniz, deniz atığı olarak mesela da çok çıkmadı. Mesela bir tane pet şişe çıktı. Birkaç jilet çıktı. Onlar arkadaki çöpe attık ama şey değil yani. Aslında değil mi kanka, bu ağ insan pisliği anlamında çok da pis çıkmadı ya.
Yok.
Bu ağ temiz.
O şeyle alakalı, suyla alakalı.
Akıntı olduğu zaman
Ha.
Akıntılı mesela denizde kanal var ya.
Ha.
O dip akıntı kanalın olduğu yerde, suların olduğu yerde bu mübarek hani bunun böyle nasıl diyeyim sana geçiş yeri var abi bu denizin içinde de ya. Pisliğin geçiş yeri var ya.
<laughs> Değil mi?
o kanaldan gidiyor yani.
Ya bildiğin geçtik yer. Şu an mesela var ya ipini kısayım on kulaç on beş kulaç. Bildiğin pislik yuvasına düşer ya.
Değil mi?
Öyle bir durum ya.
Öyle topluyorlar mı burada? Yok.
Yok.
Ha.
Aslında devletin bu işi de yapması lazım.
Aslında öyle toplasa daha güzel ha. Var öyle şey.
Yani teşvik var.
Şirket kurum yani bir tane işte proje var. Okyanuslardaki pisliği temizlemek için abi.
Kaç kilo yaptı?
Bak ipin faydası oldu.
Vay be, ağa da vuruyor bunlar.
Kırlangıçlar. Kırlangıçlar çoğalttı.
Bırak. At at. Nasıl gitti? Oo. Çok çok çıkıyor ya.
İşte bu tekir balığı böyle pisliğin içinde oluyor bunlar.
Ha, balçığın için ama balık da var ha Burak.
Yani evet.
Bu ne abi? Bak bak yazık da.
Ayakkabı işte.
<laughs> Abi. Çok kalabalık ama işte ne yapacaksın?
Soda şişesi isteyen maden suyumuz var.
<laughs> Abi. Maalesef şehir de kalabalık.
Limon var.
İnsanlar çöp dağıtıyor. İşte. Ama bir şekilde çözmek lazım. Bazı ağzıyla yapışmış ya. Bak mesela şu ağ, dişi, dişiyle bak dişiyle kendi kendine düştü ha.
Dişinden dişinden.
Oo bak baba kırlangıç.
Onları güzel keseceğim sana.
İyi geceler abi.
Boş yap. Boş. Kaç kulaç? on sekiz. on sekiz.
Vay be. Kahvaltı soframızı da kurduk.
Ya abi insanlar yasak masak dinlemiyor.
Herkes işine.
Eline almış bir tane Migros marka torba. Ne yapıyorsun?
Ha, ondan İstanbul'u geziyor.
Migros'a gidiyorum. Migros nerede?
Burada
Şeyde Aşiyan'da. Senin ev nerede? Ortaköy'de.
<laughs>
Ortaköy'de namlu var ama Migros'ta indirim var mı? Yok abi böyle bir dünya.
Bu kırlangıç çok yakışıklı balık ama ha.
Değil mi? Ama çok güzel değil mi?
Kafası bak, şu önü önü yüzü müzü. Şu, şu şeyleri.
Şey balığı. Tam ekinlik balığı, ekinlik.
Bizim adada var.
Var değil mi?
Var var. Bunu Mehmet Ali'nin kardeşi ellen yakalıyor. Duhan var ya kanka bizim. Ha. Eliyle yakalıyor şey denizde gördüğü zaman. Şeymiş, hareket etmiyormuş bu da çok. Mehmet amca sen kaç sene oldu şimdi bu işte?
Ben ben abi orta bir ter okumadım.
Tamam.
Baba, rahmetli babama okumayacağım dedim. Başladım deniz işine gitmeye. Burgaz Adalıyız. Adalarda kayıkhanem, çok kaldım adalarda. Adalar çok güzel yer. Para kazanmak için çok zor bir yer yani. Bizim hayatımız geçti adalarda.
<laughs> Evet.
Yani yani anlatabiliyor muyum?
Ada, ada işi zor evet.
Ada işi, ada oturmak için, yemek için yani otur, harcamı çok, para kazanması zor.
Harcamak için. Evet.
Mecbur kaldım. elli sene kaldım adada. Ee, bir sürü zengin abiler vardı. Hepsi sabahleyin beşte kalkardı. Altı buçuk gemisine binerdi. İstanbul'a inerdi. Fabrikaya giderdi.
Ha, çalışmaya.
E, çalışmaya giderdi. Saat iki buçuk üç oldu mu da adaya gelirlerdi.
Hı hı.
Niye derdim? Oğlum ben sabahleyin erken gideyim. Tamam mı? O insanları o tamam işin başına koyayım. E, tamam mı? on ikiye kadar bana çalışsın. on ikiden sonra kendine çalışsın diyordu adamlar. Ama şimdi ada bana dersen ki ada, ada tamam oturmak için güzel.
Hı hı.
Yemesi güzel, gezmesi güzel, para kazanması zordur adalarda.
Evet, ada işi evet öyle.
Ya ben mecbur kaldım, adayı bıraktım, İstanbul'a döndüm. Dönünce de Rabbim, Cenab-ı Rabbim iki tane gemi verdi.
Tabii.
Hala çalışıyorum.
Evet.
Balıkları da göster.
<laughs> Evet.
Heh, heh. Şimdi ben şimdi ben balıkçılık da yapıyorum kışın.
Evet.
Yazında turlar yapıyorum.
Evet.
Ekmek paramızı alıyoruz Allah'ım. Cenab-ı Rabbim herkese versin.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e versin.
Amin.
Çalışan herkes alsın.
Amin Mehmet amca.
Ama kalkıp da ben yatacağım, uyuyacağım, bilmem ne.
İşim var.
E, içim var.
<laughs>
Yok şimdi gelemem, sonra gelirim. Ben yok öyle bir şey ya. Öyle bir öyle bir cumhuriyet yok.
Öyle bir şey yok evet.
Ya, yani bu bana bu bana Yeter diye de bir şey yok.
Artı burada cevap tabii.
E, yetmiyor. <laughs> Elmas tabii.
Yetmez yani, ne, ne kadar gemiler yaptık, tamam yeter dedi.
Tabii bak.
Rabbim bir hastalık verdi, al senin olsun gemiler.
Bak.
Al senin olsun.
Gemiler duruyor.
Senin olsun gemiler. Vallahi gözüm şuradan bir kilo balık tutsun, çıksın biz, bize yetiyor.
Mı?
Orta birden balıkçılık yaptım.
Deniz mi?
Askere gidene kadar balıklarda uğraştım.
Kazayı anlat.
Ondan sonra e, askerde de Aygaz üç tankeriyle çarpıştık.
Askerde.
Evet, Ay, Aygaz üç tankeriyle çarpıştık.
Siz hangi gemideydiniz?
Ben Tınaztepe gemisi harekat bölümü ellerinden Trabzonlu Refikoğlu Mehmet Sezgün. Serdümendim gemide.
E,
Tezkereye on beş gün kala Aygaz üç tankeriyle çarpıştık. Gemi ortaya çıktı. Biz de işte ayrıldık falan filan.
e,
Evet, baş makine gitti. Gemiyi titim bastı, buhar bastı. Sonra geldi karaya çıktık. Kripto kamerası vardı.
ha.
Kripto kamerasının olduğu yerden vurdu böyle gemi, gemi orada.
Ha.
Biz kaptan köşkündeydik. Yani kaptan köşkünün altından vurdu.
Ha.
Kripto kamerası kapalı yer. Yani dünya devletlerine görüşecek bir yer. Yani hiçbir yeri görmüyorsun orada.
Ha.
Onlar sırf haberleşmeyi dedi orada.
Ha.
O kapalı olduğundan yani gene Allah rahmet eylesin diyeyim. Ne diyeyim yani.
Allah rahmet eylesin dedim. Zaten, zaten şehitler yani.
Biz de, biz de şu anda işte abi oturmak yok, gezmek yok.
Mekanları cennet olsun. Hı.
A, tamam öyle oturmakla falan ben kaptanım deyip de bu işler olmaz.
Yok evet öyle çok var etrafımızda.
Yani e, öyle, öyle çok var. Ve çıkıyor öyle. Adam ben kaptanım diyor. Kaptan köşkünde aa, takıyor apaletleri, gözlükleri. Gidiyor ben kaptanım.
<laughs>
Oğlum ne kaptanısın sen ya? Bir bakıyorsun kendini balıkçılıkta <laughs> balıkçılıkta buluyorsun.
Pilot pilot çıkıyor.
Kendini balıkçılıkta <laughs> balıkçılıkta buluyorsun.
Pilot pilot çıkıyor.
Yok öyle şeyler ya. Kaptan, kaptanım diyen adam sıfatı olur, bir ehliyeti olur.
Değil mi?
Tabii.
<laughs>
Tamam mı? Öyle öyle gelişi güzel öyle kaptanlığı olmaz yani.
Olmaz, olmaz, olmaz. Bence de olmaz. Çok var ama evet, maalesef var.
E, var yani var yani.
Var. Sizin tekneye de geliyor arada böyle görüyoruz falan.
Ya tabii ya kaptanlar çok geldi gitti.
O oluyor. Evet.
Vallahi var ya bak. Onlar kağıt üstüne kaptan, tamam mı?
Tabii.
Haritayı koyar, metodu koyar, seksantı, tamam mı? Harita met- haritayı seksantı alır, tamam mı? Pergelini alır, çizer, mevkiyi koyar, gemiciye de der ki yürü git.
Evet.
Ama onu bile iyi yapamayanlar da var.
<laughs>
Bir yere mesaj mı gidiyor?
E,
Şimdi öyle Mehmet amca, yani biz de öğrenmek için doğru yerdeyiz. Biz de bak bu işlere şimdi hatırlıyorsun, bunun zehirlisini ben vurdum.
e, e, aferin.
Nasıl vurdum?
Daha yok, gayet güzel.
Değil mi? Bu, bu, bu kayanın zehirlisini.
Bak orada orada tekne yapıyorsun.
Evet.
Kimseye zehirlisini şey yapmayacaksın.
Ya yapmayacağız inşallah.
Ya, kendin gideceksin zehirlisini. Bana filotoyu çeker misin?
Evet, öğrendik.
Biz de sana filotonu çekeceğiz. Beyazını çekeceğim. Filotonu çekeceğim.
Yok.
Ya yaşa.
Öğrendik biz de.
Bu, bu yapılmayacak olan iş değil yani.
Değil değil. Kendin yani uğraşacaksın, başında duracaksın işinin.
Oğlum ben tüyoyu veriyorum ama en son dört ile beşinci ayağı verdim. Tamam, Son bir ayak var işte, onu da burada söyleyeceğim onu da.
<laughs>
Ali son bir ayak var, onu da burada söyleyeceğim.
Altılıyı tutturacak ha.
Evet arkadaşlar, bu böyle sabahları balığa çıkarken uykusuz falan olursanız ayılmak için birebir tavsiye ederim.
Gel. Ayılmak için birebir.
Bilerek değil de bilmeyerek çarptırın kendinizi.
Bizim bir arkadaş var. Çarpıyor, şey olmuyor çocuk. Etkilenmiyor.
Ya kimi vücut alışıyor, anlıyor musun?
O ba- <laughs>
Mesela bundan günde seni yani bir ayda diyelim ki yirmi kere çarpsa artık vücut.
Tam bilmiyorum ama muhtemelen bağışıklık kazandı.
Ya bu çarpınca bir şey olmuyor da bu dragonya balığı var.
Trakonya ha, değil mi o fena? Bizim adada bağırsan diyorlar ona.
Ee, bu beni çarptı mesela, hastanelik etti.
Oldu mu? Sen çarpıldın mı?
Ben çarpıldım.
Ne zaman?
Kaç? on sene önce çarpıldım.
Hadi ya.
Bu kolum abi böyle oldu bak. Şöyle iki tane kol oldu böyle.
Peki nasıl çözdüler?
Çözdüler derken şöyle çözdüler. Kolumu böyle akşama kadar hissetmedim. Kolum böyle kaldı. Bu kol böyle durdu benim. Bildiğim böyle bu şekil kaldı böyle. Böyle hareket ediyordu.
Of.
Ertesi sabah oldu. Biraz ağrısı geçti. Ama çok canım yandı. Allah'tan o günde kar yağmıştı. Elimi kara sokup şey ağrısı diniyor, diniyordu.
Soğuk tabii. Peki abi şey nerede? Ağdan mı olta mı?
Ağda ağda o zaman manyat çekiyorduk. Manyat serbestti. Tabii ağın torbası var. Torbasına giriyor ama görmüyorsun tabii.
El çıplak mıydı senin?
Çıplaktı. Anlamadım. Torbayı böyle alttan tutunca.
Bir anda
Bir anda böyle elime girmesinden bu kolum böyle oldu. Ama tabii ertesi gün anladık onu.
çok pis bir şey.
Ertesi gün bir karın ağrısı, bir sancı, bir mide bulantısı.
Ha öyle.
Allah Allah diyorum, ne oldu bana diyorum. Midem bozuk falan. Hani böyle göbeğine bastırırsın midene bir iğne saplanır gibi.
Evet.
Aynen öyle ağrı. Ulan bir iki bir iki bir iki sonra başladım kusmaya akşam. Balığa gideceğiz. Dedim durum iyi değil. Babama dedim beni doktora götür. Gittik doktora. Kan tahlili falan.
E kanda mikrop mu var?
Ya kafadan doktor bir bakınca bir şey yok dedi. Normal dedi.
Ha.
Dedi kanına bakalım dedi. Kanda dedi mikrop var ama dedi normaldir dedi. Bir şey yok gidebilirsin deyince tam doktor yanına tam giderken kapının ağzında bir daha bana bir ah diye bir sancı.
Eyvah.
Doktor dedi ki ne oluyor dedi sana ya. Babam da ara dedi ki ya bu
<laughs> Doktor ya şey garip, doktor diyor ki ne oluyor?
<laughs> ya.
Sen nasıl hocam ne oluyor?
Babam dedi ki yani bir balık var dedi. Bu çarptı ama dedi bunu.
Ha.
Ondan olur mu dedi. Ne balığı dedi. O işte ismini söyledik. Dragonya dedik ona. Abi doktor sağ olsun gidiyor içeriye ofisine. Bilgisayara giriyor.
Ha, araştırıyor mu konuyu?
<laughs> Tabii hemen yatırın diyorlar arkadaşa, zehirleniyor çocuk.
<laughs> Hayır, adam konuyu <laughs> araştırıyor.
Meğerse o mikrop şey yapmış, kana karışmış.
Hmm.
İki saat daha geç kalsan
Ya bu arada şey bayağı tehlikeli diye biliyorum ben onu ya. Demek ki sen de öyle değil ama şiş, kanka fena şişiriyormuş ama.
şişiriyor şişiriyor abi. Vurduğu yeri bayıltır abi. Hiç acıma. Ha kimine de dokunmuyor.
Ama şöyle dikenden dikenden fark var. Bana o sırtındaki var ya üç tane o girdi.
O girdi.
Yani acısından biraz zor tuttu.
Mezgite benziyor değil mi o? Biraz tipi.
Yok böyle gökkuşağı renkli bir balık ya.
Zaten doğada ne renkliyse abi, böyle alacalıysa.
Balon balığı renginde ya böyle değişik.
Ha. Mesela şimdi aslan balığı var. Görüyorsunuz onu. Gelmiş Kızıldeniz'den Mehmet amca. Aslan balığı öyle güzel bir balık ki rengarenk, kollar, her yer yüzgeçleri falan ama inanılmaz zehirli olduğunu biliyoruz.
Abi Allah.
Allah korusun. Şimdi dil balığının bu tarafı kamufle olması için bu renk. İç tarafını gösterelim. <laughs> Lan dur. Burası da bembeyaz böyle süt renginde. Ağzı burada. Gördüğünüz gibi. Burada da. <laughs> Allah'ım bir rahat dur. Yalnız bunun dokusu çok böyle bir garip kanka. Böyle güzel böyle bir dokusu var.
Ben onu geçenlerde ayıkladım abi.
Hı.
Altının derisini soymadım. Meğersem soyuluyormuş o.
Ha.
Ulan derisinden yiyeyim dedim. Recep İvedik'in ağzı olur ya böyle. Ağzım var ya.
Mahvoldu.
Zımpara gibi oldu ağzım ya.
Ama şey zaten zımpara gibi böyle şey.
Sonra baktım internete adam orayı da kesiyor.
Bir saniye. Şimdi o bu balık.
Suda ölmüş. Kaç günlük balık.
Atsana kanka şuraya bir bakayım ben.
Kokar ama leş gibi.
Ha tam at at denize at. Aa, bak gözlerden belli. Bu balık ölmüş, kanal akıntısıyla beraber ağa vurmuş. Zaten bak kuyruğunu didikleyip öldürmüşler bunu.
Aynen bak. Yok kendi bak.
Ha. Ölü balık.
Bak öyle. Leş kokuyor leş. Dün var ya, dün bir tane vardı. Çakmak çaksan alev alır.
Vallahi öyle kokuyor.
Böyle.
Şimdi Mehmet amca bu nasıl böyle mi ayıklanıyor?
Bak abi bir tane daha. Tarık kardeşim yarın bu saatte tamam mı?
Aynen aynen kanka bu saatte. Şimdi söyleyeceğim o adama. Şimdi geldik. İkinci ağımızı da toplayacağız. Şarjı bitiyor GoPro'nun. Bundan sonra devam edemeyeceğim. Ee, ekstra bir şey olursa cep telefonuyla çekip eklerim.